Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle gri bir yazmam var. Üstünde de pembe ve gri çiçeklerim var. Yeşilden de yapraklarım var. Ee, gri, çiçekte olan gri yazmadan bir tık daha koyu. Şöyle uydurduğum iplerimi göstermek istiyorum. Yazmam Cenk marka. Yeşil ip olarak dört yüz otuz dört altın başak kullanacağım. dört yüz otuz dört şuradan da görüyorsunuz. E, pembe ip olarak üç yüz altı kaplan sanırım bu. Pembeyi çok uyduramadım ama bu da güzel oldu. Gri olarak da yüz on dokuz antrasit diye geçiyor. Gri kullanacağım. Çiçeklerine uygun, yazmanın zeminine uygun değil. Şöyle. Ee, tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. Tığlamanın videosunu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Bunun için ayrıyeten bir video çekmiştim. Bunun yapılışını oradan bakabilirsiniz. İki zincirle yirmi bir numara tığ ile yaptım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İpimi tığıma sabitleyerek oyama başladım. Şöyle tığ battımdan tutturuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bunlar bizim arada yapmış olduğumuz çimenlerimiz olacak. Arada ben üç tane yapacağım. Videonun sonunda oyanın sıklığına göre ister üç ister beş tane yapabilirsiniz. Ben şimdi de üç tane ile başladım. Evet, çimenlerimi yaptıktan sonra üç tane zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. İkili trabzanımı yaptım. Bu sefer tepesine şöyle tomurcuk yapmadan tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battıya kapattım.
bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. İkili trabzanımı yaptıktan sonra sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamın tersini. sekiz zincirimi burada tomurcuksuz trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın buraya sabitledim. iki zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şimdi bu kısımda önce izlemenizi tavsiye ederim. Sonra videoyu geri sarıp benimle tekrardan yapabilirsiniz. Emin olun bu söylediğim sizin için çok kolay olacaktır. Tığıma bir defa doladım. Yuvama girdim. İkili bir trabzan yaptım. Şöyle geniş bir trabzan. Yine iki zincir çektim. Bir defa doladım. Yapmış olduğum trabzanın bakın altından girdim. Buraya da bir ikili trabzan yaptım. Baştaki zincirle beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. Bir defa doladım tığıma, aynı yere üçüncü trabzan. Devam ediyorum aynı yere dördüncü trabzan. Bir defa doladım aynı yere beşinci trabzan. Yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın böyle minicik bir yaprak oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Çevirdim oyamın arkasını. Şöyle görmüş olduğum en tepe noktaya yedi zincirimi sabitledim. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Buradaki zincirime sık iğneler yapacağım şimdi. bir, devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğne yaptım. on ikinciyi de yuvama girdim, yaptım. Şöyle kaydırdım bir tarafa doğru. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. İkili trabzan yaptım. beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. üç zincir çekip yuvama girdim, kapattım. Alt kısma ineceğiz. Şöyle buradaki trabzanın etrafından dolandım, kapattım. Evet bakın yarımdı bu çimen. üç zincir çekip yarım olan çimenimizi de tamamlıyoruz. Tekrardan üç zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. İkili bir trabzan yaptım.
beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyoruz. Tekrardan üç zincir. Bakın şimdi bu çimenden buraya üç tane yapacağız. Sonra bir tane boş çimen yapacağız. Sonra bir tane yarım, yarımdan geri döneceğiz. Buradan gerisini anlatmayacağım. Kendim yapacağım kamera arkasında çünkü aynı. Videoyu geri sarıp tekrardan şuradan izlemeye başlayıp aynısını yapabilirsiniz. Evet, bakın şurada bırakmıştık. İkinci çimen, üçüncü çimen, boş çimen, yarımdan geri dönüp tekrardan yapraklarımı yaptım. Burayı tamamladım. Yine üç tane çimen, sonra tekrardan e, zemin kısmı bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Böyle bakın. Şimdi oyamızın üst kısmına geçebiliriz. Böyleydi. Ben üç tane yaptım çimeni, arttırabilirsiniz. Oyamın çiçekleri için renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle. Burası yazmamızın ön yüzü, arka yüzünü çevirdim şöyle. Ee, yok şöyle ön yüzündeyim. Buradaki beş zincirlik yuvamdan ön yüzündeyim, son <laughs> kararım. Buradan girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. İkinci sık iğnem. O beş zincirin içine sık iğneler yapıyorum. Üçüncü sık iğnem. Çok da sımsıkı yapmıyorum. Başa doğru kaydıracağım çünkü. Şöyle üç tane yaptım. İpim yarıldı orada da. Dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim arka tarafı. Dibinden sayıyorum. Bir tane bıraktım sık iğne, ikinciye battım. Şöyle dibindekini saymıyoruz. Bir atlayıp ikinciye battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir atlayıp ikinciye batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle son kısma da batıyorum. Evet, sık iğneli olduğu için biraz böyle ben göstermekte zorlanıyorum açıkçası. Evet, son kısma da battıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şöyle bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum ilk yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Sonra üç zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya geçtim sık iğnesiyle. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanım. Üçüncüyü yaptım. Şöyle dördüncüyü yaptım. Beşinci de üç zincir çekip yuvama kapatıyorum. Hemen sık iğne ile yan tarafa geçiyorum. üç zincir, bir defa doladım. Trabzanımı yapıyorum. Üçlü trabzan. Baştaki zinciri de saydığım için bu benim ikinci trabzanım olmuş oluyor. Devam ediyorum. Üçüncü trabzan, dördüncü, beşinci de üç zincir çekip yuvama kapatıyorum. Sıradakine geçiyorum. üç zincir, bir defa doladım. üç seferde tığımdan çıkardım. Bir defa dolayıp üç seferde çıkardım. üç oldu. Devam ediyorum. dört, beşinci de üç zincir çekip yuvama kapatıyorum. Evet, sonuncuyu da hızlı bir şekilde ve aynı şekilde yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beşinci de üç zincir çekip yuvama girip kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum.
Evet, bu şimdi oyamızın ütüsüz hali. Elimizden çıkmış hali. Şimdi ben bunun bu diğer yerinde tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamızın tamamlanmışı da böyle arkadaşlar, bakın. Bence çok güzel. üç tane ara verdim. dört ya da beş de olabilir ara. Ama üç tane de de çok güzel oluyor. Ütüledim bakın sizin için. Siz de benim için birer beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Görmüş olduğunuz gibi çıtı pıtı harika bir model oldu. Çok da çıtı pıtı değil ama bence güzel oldu. E, alt tarafını farklı bir oyadan, üst tarafını farklı bir oyadan alıp ikisini birleştirdim ve size de böyle sundum. Beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.